Cümleten hayırlı günler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Osman Şentürk. Bugün 23 Nisan 2021 Cuma. Herkesin öncelikle Cuması mübarek olsun. Ardından 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız bütün Türk milletine hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bugün sabah ormana geldim. Dedim ki ne kadar yerleşim birimden uzak olursam o kadar iyi. Şimdi erkek köpekler salmadığım gün muhakkak bir şey denk geliyor. Erkek köpekleri saldığım günse hiçbir şey denk gelmiyor. Bugün de o günlerden birisi. Bugün de baktım ama öyle bir şey gelmedi. Denk gelmedi. Ama köpekler çok aradı bugün. Maya dışında öbür dişilerle erkekler bayağı bir iz sürdüler, koku aldılar. Maya benim yanımda kaldı hep. Onlar da az önce geldiler. Dedim gelmişken hem de tam bunları böyle hareketsiz yatıyorken yakalamışken bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar biliyorsunuz biz akbaş çoban köpeği besliyoruz. Çok da memnunuz yani. Böyle hayvanına bir şey olacak. Yani bunlar hayvandayken hayvana bir zarar gelecek kimse aklına getirmesin. Tabii bu biraz da yetiştirmeyle de alakalı. Benim bunlar uçan kuşa giderler yani. <clears throat> Beni tanıyan arkadaşlar, yakından tanıyan arkadaşlar da bilir. Yani en ufak bir sese, en ufak bir kıpır diye hemen tepkilerini verirler. Şu anda gerçekten çok sakin hallerini görüyorsunuz. Karşıda dişilerimiz, sağ tarafta bana doğru sağ tarafta Ayperi, ortada Kraliçe Maya, onun solunda da Sultan. Burada Paşa var. Burada da Kral var. Kralın kulakları her zaman dik. En ufak bir şeye tepki vermeye hazır. Ben şimdi bir hareketlendiririm ama demeye kalmadı. Gene kalktılar. Koyun gidiyor çünkü. Koyunla beraber gidecekler. Bakın arkadaşlar ben yürümedim. Kendileri yürüdüler. Koyun gitmeye başladı mıydı? Ayperi dişimiz de kalkmış. Maya ile Sultan ağır vasıta bizim. Onlar da kalkarlar şimdi birazdan.
Hafif hareketlendirecektim ama boşa da hareketlendirmek istemiyorum hayvanları. Çünkü her defasında kandırmış gibi oluyoruz. Ama emin olun yani en ufak bir zarar gelecek. Bakın Sultan bir şey duydu. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Maya pür dikkat bekliyor. Bunlara da ses vermeye gelmiyor. Hemen benim sesime tepki veriyorlar. Maya, hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Yetişirler, anında yetişirler. Tı tı hı tı s tı hı tı. Ya akbaş bakmak bir ayrıcalıktır arkadaşlar. Bu köpeklerin tadına varsanız, özellikle de hayvancılık yapan arkadaşlara söylüyorum. Bu köpeklerin tadına varsalar yine olsun yani başka köpek beslemezler yani. Ben hani hiçbir başka öbür ırkları falan da karalamak için söylemiyorum. Ama dediğim gibi yani bu hayvanlarla özellikle küçükbaş hayvancılık yapıyorsanız ya zayiat ortalamanız yani senede inan olsun yani sıfır olur ya. Benim gözümde bilmiyorum yani o kadar olur. Şimdi tabii hayvanımız da az. Belki bizim hayvanımız azlığından bu şekilde oluyor olabilir ama yani ben bunlarla, gerçi bunlar biraz daha enikti. O zaman da 350-400 koyunla gidiyordum. Benim geçen sene vurulan köpeklerimle beraber. Bunlar da enikti daha o, geçen sene değil evvel sene. Bunlar da enikti daha o zamanlar. Ama babalarıyla falan iyi öğrenmişler, iyi yetiştirmişler kendilerini demek ki. Her türlü bunlara güvenim sonsuz. Koyun gider, bunlar da gider. Arkadaşlar beni falan beklemezler. Ağır vasıtalar da geliyor arkamızdan. Öyle gece koyun, mesela biz gece sürüde örüm yaparız. Gece örümü der. Yani gece kırda yatarız. Çoban uyuya mı kaldı veya ben uyuya mı kaldım? Kesinlikle yani bunlar benim başımı beklemezler. Bunlar hayvancı köpek, koyuncu köpek. Koyunun başını beklerler.
Öyle de çok başımıza olaylar geldi. İnşallah bir dahaki videolarda bazı olaylardan, başımıza gelmiş olaylardan bahsederiz. Bazı arkadaşlar yorumlarda diyor, başınızdan geçen yorumları da anlatın diye. İnşallah bundan sonraki videolarımızda başımızdan geçen olaylardan bahsederiz. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Kanala destek olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizin cuması mübarek olsun. Herkes Allah'a emanet.